Ulusal Kanal ekranlarında günlüğe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vatan Partisi Öncü Gençliğin çalışmalarını konuşacağız şimdi. Stüdyomuzda iki değerli konuğumuz bizlerle birlikte Vatan Partisi Öncü Gençlik Genel Başkanı Barış Demiralay ve Vatan Partisi Öncü Gençlik İstanbul İl Başkanı Murat Katlanç stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Vatan Partisi 81 ilde rüzgar gibi esiyor diyebiliriz. Pek çok ilden sıcak haberler de geliyor. Vatan Partisi'nin gerek üretim devrimi kurultaylarının başarısı gerekse vatandaşlarla kurduğu iletişimin sonuçlarını alıyoruz. Bunlardan birini de sıcak gelişme olarak Van'da yaşamıştık. Aslında kapsamlı olarak çalışmalarınızı konuşacağız ama ben Van'dan başlamak istiyorum. 40 genç Vatan Partisi'ne katıldı. Öncü Gençlik'te hemen görev almaya başladı. Özellikle AK Parti ve HDP'den istifa eden gençlerin de Van'da Öncü Gençliğe katılması çok dikkat çekici bir durum oldu. Orada çalışmalar yoğun ilerleyecek. Gençliği Vatan Partisi'ne çeken ne oluyor? Barış Demiralay, sizden dinleyelim önce.
Teşekkürler. İzleyicilerimizi selamlıyoruz, saygıyla selamlıyoruz. Ayağımızın tozuyla Van'dan İstanbul'a geldik. Buradan da Çanakkale'ye yaz akademimizi gerçekleştirmek, yapmak üzere gideceğiz. Van'da aslında TGB'nin bir yaz kampı oldu. O yaz kampına da arkadaşlarımız katıldı. Ve onlardan bazıları artık Türkiye'de bir partiyle, bir programla sınanmış kadroların arkasından giderek bazı şeylerin değişebileceğini karar verdiler. O yüzden partimize üye olurken aslında bir karara adım attılar. Biz Türkiye'nin kader yılı diyoruz 2022-2023 önümüzdeki yıllar için. Van'ın kaderini değiştirmek, Türkiye'nin kaderini değiştirmek, gençliğin, Türk milletini, hatta dünyanın kaderini değiştirmek için partimize katıldıklarını söylediler. Van'da çok büyük bir işsizlik problemi var. Yine Van'da uyuşturucu, çürüme çok fazla. Neden çok fazla? Van'da bir fabrika bulamazsınız. Van'da tarıma destek bulamazsınız. O yüzden gençler ya üniversite okuyup işsiz olacaklar ya üniversite okumadan işsiz olacaklar. Ben de Van'a ikinci gidişim. Gittiğimde bunları gördüm. Van'ın sokaklarında gece yarılarına kadar dolaştık arkadaşlarımızla. Çeşitli görüşmeler, buluşmalar yaptık. Katılan bütün arkadaşlarımızdan da fikirlerini aldık. Van'da ne yapacağız? Biz Van'da Vatan Partisi olarak, Öncü Gençlik olarak ne yapacağız? Sizler görev aldıklarınızda ilk göreviniz ne olacak diye sorduk. İlk görevleri de şu olacak. Sedat Başkanımız, il başkanımız, Öncü Gençlik Başkanımızın heyeti, başkanlığı bir heyet. Van annelerini, evladı dağa kaçırılan Van annelerini ziyaret edecekler ve görevlerine aslında Van'da ve bölgede teröre karşı dik duruşla, evlatların dağdan inmesi çağrısıyla ve terörle mücadelede artık nihai zafere ulaştıracak bir adım atılacak Van'da ve bölgenin tamamında. O ziyareti yapmaya gidecekler. Görevlerini de Van annelerimizden alacaklar. Onu buradan duyurmuş olayım. Ama Van'daki gençler Türkiye'nin hiçbir yerindeki gençlere benzemiyor. Çok cesurlar, çok kararlılar, çok neşeliler. Onların neşesini biz alıp geldik şimdi.
Türkiye'nin her tarafına yayacağız. Onların halaylarıyla, onların türküleriyle kahvaltımızı ettik Van'da ve Vatan Partisi Türkiye'nin her yerinde benzer katılımlar oluyor. Dün Karabük'te çok güzel bir katılım oldu. Yine bizim Öncü Gençlik Kocaeli'nde, Tekirdağ'da katılımlar oldu. Şırnak'ta, Ağrı'da, Elazığ'da Öncü Gençliğe ve partimize çok güzel katılımlar var. Ve katılan arkadaşlarımız, katılan abilerimiz, liderlerimiz çok yakın zamanda Türkiye'yi yönetecekler. Onlar da o Türkiye'yi yönetecek birikimi de görüyoruz, kararlılığı da görüyoruz, niteliği de görüyoruz. Türkiye'de hiçbir parti olmayan kadrolar Vatan Partisi'ne katılıyor ve Vatan Partisi'ne göreve başlıyorlar.
Şimdi İstanbul İl Başkanı'na dönelim. Bu coşku İstanbul'a yansıyor mu? Onu sormak isterim. Çünkü gençler bir çözüm arayışı içerisinde, her yerde bir çözüm arayışı içerisinde, her ilinde kendine özgü problemleri de var elbette ama İstanbul'da durum nasıl?
İstanbul'da durum aynı şekilde Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi İstanbul'da da genç arkadaşlarımız, Türk gençliği Türkiye'nin sorunlarıyla kaygılanıyor. Türkiye'nin geleceğine dair kaygılarını sürdürüyor. Bir süredir Öncü Gençlik Yaz Akademimiz için İstanbul'da kapsamlı bir çalışma yürütüyoruz. Bütün ilçelerde masalar açıyoruz. Orada genç arkadaşlarımızla buluşuyoruz. Lise öğrencileri, üniversite öğrencileriyle buluşuyoruz. Ve her buluştuğumuz, her tanıştığımız arkadaş Türkiye'nin ekonomik zorluklarına dair, Türkiye'nin geleceğine dair duyduğu kaygıları dile getiriyor. Bu sorunlara karşı çözüm arayışında olduğunu dile getiriyor ve burada Vatan Partisi'nin çözümleriyle, Vatan Partisi'nin programıyla esasında buluşuyor. O noktada özellikle Yaz Akademimize ciddi bir ilgi var. Üye olmayan birçok arkadaşımız bizleri arıyor. İl binalarımıza, ilçe binalarımıza geliyorlar. Yaz Akademisi için işte mesajlar atıyorlar. Bizlere ulaşmaya çalışıyorlar. Çünkü Türkiye'nin geleceğini bizimle beraber, Vatan Partisi'yle beraber inşa etmek, Türkiye'nin sorunlarını birlikte çözmek istiyorlar. Bir çözüm arayışındalar. Biz de bu çözüm arayışına, bu kaygılara çözüm bulmaya esasında çalışıyoruz.
Şimdi Yaz Akademisi dedik hep ama ben biraz daha sonra geleceğim Yaz Akademisi'ne. Çünkü zaten Yaz Akademisi'nde de gençlerin ortak sorunlarını konuşacaksınız. Çözüm nedir birlikte paylaşacaksınız. İstanbul İl Başkanı'ndan söz almışken gençlerin önündeki en büyük sıkıntılarından birine dönmek istiyorum. Bu barınma sorunuyla ilgili sizinle konuşmak isterim. KYK yurtlarına da başvuru süreci başladı. Ancak yurt yetersiz.
Öğrenciler özel yurdun pençesi altında kalacaklar ama ona da gidemiyorlar. Ev kiraları çok pahalı. İstanbul'da asgari ücretle geçinen vatandaşlarımız dahi bir ev kiralamakta zorlanırken öğrenciler nasıl ev kiralayacak sorusu akıllarda. Ne yapacak? Yani Vatan Partisi Öncü Gençliğin barınma sorunu için çözümü nedir?
Evet. Yani öğrenciler en sonunda parklarda, bahçelerde, otogarlarda üniversite eğitimlerini tamamlayamayacağına göre bu sistemi değiştirecek. En başta onu görmemiz lazım. Yani bunu kabul edemeyiz. Bunu biz kendimiz zaten kabul etmeyiz ama hiçbir genç sokaklarda yaşamayı kabul etmeyeceğine göre, otogarlarda kalıp üniversiteni okuyamayacağına göre o yüzden bu sistem değişecek. Biz şimdi okullar açılıyor tabii. Bizim üye sayılarımızın çoğunluğu da üniversite öğrencisi. O yüzden üniversite yeni başlayan arkadaşlarımız var. Biz tabii her zaman arkadaşlarımızın yanındayız ama bizim arkadaşlarımızın, kendi üyelerimizin ötesinde çok daha büyük bir sorun var. Milyonlarca genç üniversiteye başlıyor, milyonlarca genç yeniden şehirlerine dönüyor okulları için. Ve bizim Sayın Bakanımız, işte Sayın YÖK Başkanımız bazı açıklamalar yapıyor. İşte özel üniversitelerin fiyatlarına karışamayız. Sayın Bakanımız bazı rakamları çok müjdeleyerek veriyor ama bir tezatlık var. 800 bin, sadece İstanbul'da 800 bin üniversite öğrencisi var. Belki bu 2022 rakamlarıyla beraber 1 milyona ulaşan bir durum var ortada. 1 milyon öğrenci var İstanbul'da. Ve İstanbul'daki devlet yurdu sayısına bakıyoruz. 50-60 devlet yurdu var. Özel yurtlara bakıyoruz. 500-600 tane. Bunların toplam yatak kapasitesine bakıyoruz. İstanbul'un payına düşen 150-200 bin. Sadece İstanbul'da böyle bir açık varken Türkiye'nin dört bir yanında halbuki daha fazla. Biraz rakamlara bakıp geldik. Yani özel yurtlarda bir oda fiyatı, bir yatak fiyatı 2500-3000 liradan başlıyor pahalılıkla beraber. O yüzden şimdi 4 milyon öğrenci var Türkiye'de. Yatak kapasitesi toplam yurtların, vakıf yurtları, devlet yurtları, bazı bizim kapatılmasını istediğimiz tarikat yurtlarında hesap ettiğimizde 1,5 milyon öğrencinin konaklayabileceği yurt var, yatak sayısı var. O yüzden biz ya devlet yurtlarının sayısını arttıracağız ve özel yurtların bazılarını kamulaştıracağız. Geçici çözümlerden Türkiye'yi kurtaracağız ve öğrencilere ucuz barınmayı sunacağız. Aslında parasız barınmayı sunacağız. Yani Vatan Partisi Öncü Gençlik olarak diyoruz ki ve bunu yapacağız. Sadece bu böyle bir temennide kalmayacak ya da tavsiyede kalmayacak sayın devlet büyüklerimize. Biz Vatan Partisi olarak devlet yurtlarının sayısını Türkiye'deki öğrenci sayısının sayısına eşitleyeceğiz. Hiçbir öğrenci önce ev seçeneğini düşünmeyecek. Hiçbir öğrenci cemaat yurtları seçeneğini düşünmeyecek. Hiçbir öğrenci özel yurtlarda kalmak zorunda olmayacak. Ailesinden Binlerce lira almak zorunda kalmayacak. Yine çalışarak oda parasını, yatak parasını ödemek zorunda kalmayacak. Eğer biz Türkiye'de öğrencilere, gençlere böyle bir hayat sunuyorsak o öğrencilerin de Türkiye'de bu sistemi sürdürenleri yıkmaya, değiştirmeye hakkı vardır. O yüzden biz öğrenci arkadaşlarımıza diyoruz ki kabul etmeyin bu pahalılığı yurtlarda bir yatakta iki kişi yatmayı, bir odada Sayın Bakan yeni yatak kapasitesini arttırdığını söylüyor ama yeni yapılan bina yok. Nasıl arttı bu yatak kapasitesi? 3 kişilik odalara 5 kişi koyarak arttı. 6 kişilik odalara 14 kişi koyarak arttı. Konferans salonlarını yatakhaneye çevirerek arttı. Yine bazı belediyelerin konuk evlerini, bazı sendikaların konuk evlerini geçici çözümlerle, yani şişme olursa onları kullanırız diyerek aşılmaya çalışılıyor sorun. Bu sorun böyle aşılmaz. Binlerce öğrenci bu dönem başı mağdur olacak. Bu mağduriyetleri geçici çözümlerle değil, kalıcı çözümlerle hayata geçirecek bir tek Vatan Partisi var. Ve Vatan Partisi ailesinden uzakta okuyan gençlere parasız eğitim imkanını, parasız nitelikli eğitim imkanını, barınma imkanını Türkiye'de programına yazan, sunan ve bunun için mücadele eden tek parti. O yüzden biz bunların da yakın zamanda hayata geçireceğimiz bir çabanın içerisindeyiz. Hayata geçireceğiz.
Gerçekçi çözümlerle gençlerin karşısına çıkan Vatan Partisi Öncü Gençlik var. Peki İstanbul'da bu süreç başladığını düşünürsek çözüm için size başvuran öğrenciler var mı hiç? Hiç iletişim kurdunuz mu arkadaşlarımızla?
Tabii ki yeni üniversiteye yerleşen birçok arkadaşımız var. Onlarla konuşuyoruz. Onlar da aynı sorunlarla boğuşmaya başladılar. Özellikle şimdi Eylül-Ekim aylarıyla beraber üniversiteler ve liselerde açılıyor. İstanbul'a biliyorsunuz 57 farklı üniversite var. Türkiye'nin her yerinden binlerce öğrenci İstanbul'da eğitim almaya, üniversite okumaya geliyor ve burada karşılaştığı ilk sorun da tabii ki barınma sorunu oluyor. Devlet yurtları yetersiz, yatak kapasiteleri arttırılsa da şu anki sayı itibariyle tabii ki yetersiz. Bu noktada da ev veya özel yurt çözümü karşımıza çıkıyor. Ancak İstanbul'da kiralar işte 5 bin lira, 6 bin lira, 7 bin lira en alt seviyeye ulaşmış vaziyette. Keza özel yurtlarda aynı şekilde senelik işte 30 bin, 40 bin, 50 bin lira varan rakamlar konuşuluyor. Burada da öğrenci tabii ki önünde ciddi bir duvarla karşı karşıya kalmış oluyor. Orada yegane çözüm bu. Tabii ki sistemi değiştirmek ve devlet yurtlarının kapasitesini arttırmak, devlet yurtlarının sayısını arttırmaktan geçiyor. Yoksa öğrencilerin yeni özellikle üniversiteye yerleşen arkadaşlarımızın birçoğu eğitimlerini tamamlamamaktan kaygı duyuyor. Bu gelecek kaygısıyla karşı karşıya kalmış oluyor. Burada da tabii ki bir çözüm arayışında bizlerle konuşmaya geliyorlar, bizlere başvuruyorlar, çözüm için başvuruyorlar. Geçtiğimiz sene keza İstanbul'da yine bu barınma sorunuyla karşı karşıya kalmıştık. Belli çözümler tabii üretmeye çalıştık. İşte kaymakamlıkla, valilikle çeşitli çözümler üretmeye çalıştık. Ancak bu işin kökten bir çözümle, kökten bir sistem değişikliğiyle çözüleceğini, ortadan kalkacağını görmemiz gerekiyor.
Bize çok geliyor bu arada, araya girdim, özür dilerim.
Evet, evet.
Türkiye'nin her yerinden, yani tabii 81 ilden üniversiteyi kazanan bütün arkadaşlarımız bize ulaşmak çok kolay tabii.
Sadece İstanbul değil tabii, pek çok ilde aynı sorun var.
Yani Vatan Partisi Öncü Gençliğe ulaşmak çok kolay. Sosyal medyadan telefon numaralarımızı arayarak, bizzat beni, il başkanımızı, diğer yöneticilerimizi arayarak yurt konusunda, burs konusunda, eğitimle alakalı bölümleri konusunda çok sayıda arkadaşımız arıyorlar ve hepsine yardımcı olmak bizim boynumuzun borcu. Çünkü biz gençliğin rahat bir şekilde eğitimini tamamlaması, nitelikli eğitimi alması ve bir an önce çalışma hayatına katılabilmesi, Türkiye için üretmesi, ülkesi için çalışması inancındayız ve onu yapabilmek için hiçbir genç arkadaşımızı açıkta bırakmayız, hiçbir genç arkadaşımızı yalnız bırakmayız. O yüzden bir kez daha çağrıda bulunmuş olalım.
Evet.
Biz 81 ilde bekliyoruz. Biz üniversitenin girişlerinde daha şimdiden bekliyoruz. Kayıtlar internetten oluyor ama Eylül ayında gelmeye başlayacak arkadaşlarımız ve biz oralardayız Vatan Partisi Öncü Gençlik olarak. Bizi arayıp sorup geldiklerinde otogardan onlara eşlik edebiliriz. Her istedikleri ne varsa, merak ettikleri ne varsa yardımcı olmak için yanlarında oluruz.
Her il için ayrı bir sosyal medya hesabınız da var, iletişim numarası da var.
Evet, tabii, tabii.
Biz de buradan öğrencilere, zor durumda olan, ne yapacağını düşünen, belki bir çözüm arayışında olan öğrencilere sizin aracılığınızla seslenmiş ve size yönlendirmiş olalım.
Evet.
Gelelim bu sorunların konuşulacağı, çözüm yöntemlerinin bulunacağı yere, Çanakkale'ye, Yaz Akademisi'ne.
Evet.
Şimdi biz Türkiye Gençlik Birliği'nin kamplarının haberlerini yaptık. Türkiye Gençlik Birliği yöneticilerini stüdyomuzda ağırladık, konuştuk. Peki Öncü Gençlik Yaz Akademisi'nin farkı ne olacak? Çanakkale'de Öncü Gençlik ne yapacak? Nerede toplanacak? Neler olacak akademide? Sizden dinleyelim.
Evet. Öncü Gençlik Yaz Akademisi partimizin aslında gençlik mücadelesinde uzun yıllardır gelenekselleşen bir kampı, her yaz yaptığımız bir akademi. Bazen daha fazla yapıyoruz, bazen bir tek kampta bütün arkadaşlarımızı topluyoruz. Şimdi Vatan Partisi Öncü Gençlik üyeleri zor bir döneme hazırlanıyor Türkiye. O döneme önderlik edecek üyeler. Aslında sadece sıradan üyeler değil, Vatan Partisi Öncü Gençliğin üyeleri, biz kendimize Türkiye'nin neferleri diyoruz. O neferler çok yakın zamanda Türkiye büyük bir değişime giriyor. Türkiye'nin önünde zorluklar var diyoruz. O zorluklar Amerika'nın silahlı tehditleri, ekonomik zorluklar, geçim sıkıntısı, işte barınma sıkıntısı gençlik açısından, Köylümüzün, çiftçimizin üretememesi, tarlasını işleyememesi, mazot fiyatlarının yüksekliği hepimize yansıyor bunlar. Ve bunları Türkiye'de yapabilecek, değiştirebilecek kadrolar var. İşte o kadrolar Vatan Partisi'nin gençlik kollarından yetişiyor. Bu yaz akademisinde de Türkiye'nin önündeki o Vatan Partisi'nin tarihin pusundan çıktığı koşullarda öncü gençliğe en çok görev öncü gençliğe düşer, gençliğe düşer. O yüzden öncü gençlik de tarihi misyonunu yerine getiriyor. Nasıl bizden önceki genç kuşaklar Mustafa Kemal'in önderliğinde Kurtuluş Savaşı'nı başardılar, yepyeni bir cumhuriyet kurdular, müreffeh bir Türkiye kurdular. Şimdi aslında biz kendimizdeki sorumluluğu bu kadar büyük görüyoruz. O yüzden bunu bizden başkası yapmayacak. Bizden başkası Türkiye'yi değiştirmeyecek. Bizden başkası Türkiye'de yeni bir sistem kurmayacak. Üreten Türkiye'yi, tam bağımsız Türkiye'yi, Amerika'ya boyun eğmeyen Türkiye'yi Vatan Partisi'nden yetişen diplomatlar, bürokratlar, öğretmenler, yazarlar, çizerler, gazeteciler kuracak, devlet adamları kuracak. O yüzden böyle bir yaz akademisi yapıyoruz. Kadroyu görünce zaten üyelerimizin dışında çok sayıda gelmek isteyen arkadaşımız bizleri buluyor. Kadromuz çok sağlam. Partimizi yöneten liderlerimiz, önderlerimiz, atılacak gençler var. O yüzden tabii bunun bir de kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. O oraları yöneteceksek, mücadele birikimimizi arttıracaksak bir geleneklerimizi öğrenmemiz gerekiyor. Mücadele geleneğimizi, o Kemalist devrim programımızı tanımamız, öğrenmemiz gerekiyor. Biz Türkiye'de millet devrimcileşiyor, gençlik devrimcileşiyor. O yüzden halkımız devrimcileşirken sistemin de devrimci çözümler gündeme geliyor. Sistemi değiştirmek için, Türkiye'yi değiştirmek için o devrim çözümleri konuşacağız bu akademimizde. Yine üretim devrim programımızı konuşacağız. Ama bunları sadece bize gelip yöneticilerimiz anlatmayacak. Öncü gençliğin farkı o gündemleri, o programları, o konuları derinleştirmek üzere tartışır. Eksiklerini bulur, daha iyi nasıl ifade ederiz, halkımıza, gençliğe nasıl ulaştırırız diye tartışır. O yüzden seçimleri de konuşacağız. Önümüzdeki dönem çalışmalarımızda konuşacağız. Ama en önemlisi partimizin bu zamana kadar bir önderlik birikimi var. Yedi ateşten geçmiş, sınanmış bir program var. O programı hangi teoriye, hangi birikime yaslanarak oluşturduğumuzu konuşacağız. Türkiye'de işte bazı güncel tartışmalar da var. Arap düşmanlığı var, Suriyeli düşmanlığı var, Afgan kardeşlerimize düşmanlık var. Biz aynı zamanda Türk devriminin kardeşlik birikimini, milletleşme birikimini kamplarımızda tartışacağız, konuşacağız. Ve iki değerli konuğumuz daha var. Ethem Sancak, partimize yakın zamanda katılan liderlerimizden. Ethem Sancak'la söyleşi düzenleyeceğiz. Yine bu kampı yapmamızda bize Büyük imkan tanıyan Faik Işık'la, avukat Faik Işık'la onun tecrübelerinden yararlanacağız kampımızda. Propaganda Bürosu Başkanımız Utku Reyhan'la Türkiye'de sosyal medya üzerinden yürüyen ciddi bir psikolojik savaş var. Bunu konuşacağız. Propaganda savaşları var. Amerika'nın Türkiye'de düzeni değiştirmek için sosyal medyadan, Twitter'dan, televizyon kanallarından gençliği çürütmek için, gençliğin zihnini bulandırmak için yürüttüğü bir takım çalışmalar var. Onlarla mücadele yöntemlerimizi konuşacağız. Yani dolu dolu bir kamp.
Utku Reyhan'ı Ulusal Kanalı izleyicileri de Yalancının Mumu programından iyi tanırlar.
Evet. Evet.
Oradaki algı operasyonlarına da çok güzel yanıtlar veriyor bu programda.
Evet.
Orada yalancıların mumunu gerçekten tek tek söndürüyorlar Beyhan Korkman'la birlikte.
Evet. Bu kamp işte Utku Reyhanlar, Doğu Perinçekler, Özgür Bursalılar yetiştirecek ve Türkiye'de Doğu Perinçek olacak, Özgür Bursalı olacak, Hüseyin Karanlık olacak, Hakan Topkurlu olacak binlerce genç var. O aday gençleri kampımıza davet ediyoruz. Dediğim gibi kadroyu gören zaten Vatan Partisi üyesi olsun olmasın gelmek istiyor. Biz de gelmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Her şehirden, her ilden, ilçeden, üniversiteden arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Ama öncelikli olarak üyelerimiz bu kampla beraber biz hazırız diyecekler. Biz bütün zorluklara hazırız. Türkiye'nin önündeki kritik o dönemeçlere hazırız. Türkiye'yi yönetmeye hazırız. Biz sistemden korkmuyoruz, Amerika'dan korkmuyoruz, barınma sorunlarından falan korkmuyoruz. Hepsini çözeriz. Türkiye'yi ayağa kaldırırız. Türkiye'yi dünyanın en büyük, en çalışkan, en üretken ülkesi yaparız. Asya'nın yıldızı yaparız. Yepyeni bir uygarlık kuracağız. O uygarlığı kurarken de öncü gençlik o uygarlığın kurucusu olacak. Gençliktir öne atılacak, kurucu olacak gençliktir. O yüzden bunları yaparız diyoruz ve kendimiz çok iddialıyız. O yüzden bu kampta toplanacağız. Defalarca katıldık belki bu kamplara, kendi adıma söylüyorum. Ama her kampta, her akademide yepyeni şeyler öğreniyoruz. Kendimizi yeniliyoruz, güncelliyoruz. O yüzden öncü gençlik üyelerimiz de yaz akademimizden bambaşka insanlar olarak, bambaşka gençler olarak çıkacaklar.
Günün koşullarına uygun mücadele rotası da belirliyorsunuz çünkü bu kamplarda.
Evet, evet.
Şimdi Sayın Genel Başkan'ın saydığı isimler Türkiye'nin gündemini belirleyen isimler. O yüzden dışarıdan da öncü gençlik üyesi olmayan gençlerden de ilgi olmasını ben normal karşılıyorum aslında. Siz nasıl geçiriyorsunuz bu çalışma sürecini ve kampı nasıl yorumluyorsunuz Murat Katlanç?
Biz şimdi Yaz Akademimizin çalışmasını bir süredir devam ettiriyoruz. İstanbul'un altını üstüne getiriyoruz. Bütün sokaklarına, meydanlarına giriyoruz, çıkıyoruz. Afişlerimizi oralara asıyoruz. Açtığımız tanıtım masalarında kayıt topluyoruz. Kampımıza, Yaz Akademimize katılmak isteyenlerle buluşuyoruz. İstanbul'un birçok ilçe merkezinde masalarımızı açtık. Her açtığımız masada onlarca genç arkadaşımız gelip Yaz Akademimize katılmak istediğini, kayıt yaptırmak istediğini söylüyor. Orada Akademinin kadrosunu görüyor, eğitim konularını görüyor, tartışma konularını, forumları görüyor ve tabii Türkiye'nin sorunlarıyla karşı karşıya olduğu için, Türkiye'nin sorunlarına dair kafa patlattığı için gelip o akademiye katılmak istiyor. Orada bizimle beraber, Vatan Partisi Öncü Gençlik'le beraber Türkiye'nin o zorlu sürecin önündeki zorlukları devireceğimiz sürece bizimle beraber girmek ve hazırlanmak istiyor. İstanbul'un her yerinden onlarca arkadaşımız kayıt yaptırdı, yaptırmaya da devam ediyor. Telefonlarımız neredeyse susmuyor. Her gün birçok arkadaşımız beni bizzat arayıp akademi hakkında bilgi almak istiyorlar. Akademiye katılmak istediklerini belirtiyorlar. Her yere pankartlarımızı, afişlerimizi astık. Oradan görüp arayanlar, kayıt yaptıranlar var internet üzerinden.
Hala katılım devam ediyor değil mi? Bir sınırı yok şu anda.
Yok. Katılım devam ediyor.
Katılım hala devam ediyor. Özellikle internetten de ciddi bir başvuru var, kayıt yaptırmak isteyenler var. İşte sosyal medyadan afişlerimizi görüyorlar. Oradan kadroyu görüp o akademiye katılmak istiyorlar. Yani İstanbul'un gündemine, İstanbul gençliğinin gündemine yerleşmiş durumda Öncü Gençlik Yaz Akademisi. Buradan birçok arkadaşımızla beraber gideceğiz. Orada kendimizi Türkiye'nin yeni geleceğine, o zorlu süreçlere ve o zor süreçlerden Türkiye'yi çıkaracak mücadeleye hazırlamış olacağız.
Şimdi son olarak Türkiye'nin gençliğin ayrı bir gündemi var elbette ama Türkiye'nin sorunlarından da kopuk bir gündemi yok. Çetin bir süreçten geçiyoruz. Hem Suriye ile ilişkiler konusunda adımlar atılıyor. Türkiye-Rusya ilişkileri günden güne gelişiyor. Amerika Birleşik Devletleri bunun yanında tehditlerine devam ediyor ve biz bu koşullar altında bir seçim sürecine gidiyoruz. Ve kısa bir sürede kaldı seçimlere. Öncü gençliğin seçimlere bakışı nasıl bu süreçte? Özellikle gençler üzerinden çok büyük bir beklenti var siyasi partilerde.
Evet.
Siz nasıl bir strateji izleyeceksiniz?
Türkiye'de şimdi 6 milyon genç ilk kez oy kullanacak. Toplamda 18-20 milyon genç oy kullanıyor bu seçimlerde. Tabii uzun zamandır seçim olmadığı için oy kullanacak gençlerin sayısı arttı. Şimdi gençlik bir defa bizim gördüğümüz Amerika ile işbirliği yapanlara, yani Amerika'dan iktidar dilenenlere, yani altılı masaları toplayıp toplayıp çözümsüzlüğü sunanlara, Batı ile ilişkileri geliştirmek gerekiyor diyenlere oy vermeyecek. Zaten prim vermiyor. Görüyoruz her yerde protesto ediyorlar ve arkalarında yürüyen bir tane genç yok o kesimlerin. Yine gençlik umutsuzluğa, çıkışsızlığa, tükenmişliğe, tutarsızlığa oy vermeyecek. Onu da çok rahatlıkla görebiliyoruz. Yani gençlik en sonunda Türkiye'nin sorunlarını çözenlere, Gençliği birinci sıraya yazanlara, yani Türkiye'nin geleceğini aslında birinci sıraya yazanlara, ister bu Suriye politikası olsun, ister Rusya ile ilişkilerimiz olsun, oralarda Türkiye'yi köşeye sıkıştıran değil de Türkiye'nin önünü açan siyasetlere oy verecek. Şimdi görüyoruz, kimse peşinden gitmiyor ama bir Ümit Özdağ ve onun çetesi diyoruz. Arkasından giden bir çete var. Her tarafta sığınmacılara hedef gösteriyor. Suriyeli kardeşlerimizi, Afgan kardeşlerimizi hedef gösteriyor. Vatan Partisi ne yapıyor? Suriyeli kardeşlerimiz, Suriyeli insanlarımız memleketlerine dönsünler diye, yani ABD'nin işgal ettiği bölgeler terörden temizlensin ve dönsünler diye Suriye'ye bir ziyaret düzenliyor Eylül ayı içerisinde. Yani çözüme, gençleri çözüme, milletimize de gençlere de çözüm göstermiş oluyor. Biz Esad, Sayın Esad da, Suriye halkı da dostumuzdur, kardeşimizdir ve en sonunda o Suriyeliler, Suriyeli insanlar memleketlerine, ülkelerine dönmeleri için de Esad'la anlaşmak zorundayız. Yine Rusya ile Türkiye Rusya tarafından mı tehdit ediliyor? Yunanistan mı? Yunanistan'a silahları Rusya mı veriyor? Kıbrıs'ı elimizden almak isteyen Rusya mı? Değil. Amerika, batılı güçler. O yüzden batılı emperyalist güçler. Biz Rusya ile dostluğumuzu geliştirmek zorundayız. Bunları aslında ben böyle tarif ederken çok emin olarak söylüyorum. Gençliğin hemen hemen hepsi bu konularda bizim gibi düşünüyor. Bu konularda gençlik bizim gibi düşünüyor. Ama gençliğin en büyük problemlerinden biri de işsizlik. Yani üniversiteden diplomalı işsizler olarak mezun olmaları, işsizlik, istedikleri işte çalışamamaları, çalışacakları şekilde eğitilmemeleri, yani eğitimimizin niteliğinin düşük olması, eğitim sistemimizin üretimden kopuk olması, yani fabrikadan meslek sahibi edindirmekten kopuk olması, bunlar gençliğin artık daha rahat gördüğü, daha açık gördüğü sorunlar. O yüzden üzerine gitmemiz gereken bir sorun, bütün gençlerin çalışacağı, bütün gençlerin iş sahibi olacağı, meslek sahibi olacağı bir Türkiye'yi yaratmak. Ve buradan bunlar temenni değil, bunlar vaat değil, bunlar Türkiye'nin önündeki zorunluluklar. Arkadaşlarımız da sizin vaadiniz ne olacak diye soruyor bazen. Bunlar aslında vaat değil, Türkiye'nin zorunluluğu. Aç kalıp ölmeyeceksek en sonunda Türkiye'nin kaynaklarını daha fazla yatırım ayırması gerekiyor. Yatırım yapması için tasarruf yapması gerekiyor. O tasarruftan elde edilen kaynakları yatırıma ayırması gerekiyor. Yatırım ayırdığımız kaynaklarla daha fazla üretmemiz için daha fazla fabrika açılması gerekiyor. Daha fazla insana ihtiyacımız var, daha fazla çalışana ihtiyacımız var. Ve gençlik hazır, çalışmayı bekliyor. Yakın zamanda Van'dan geldiğim için biliyorum. Van'ın sokaklarında yüzlerce genç ve neşe dolu, cıvıl cıvıl, boylu postlu gençler dolaşıyorlar. Yani onlar en sonunda dolaşa dolaşa ömürlerini çürütmeyecekler, ömürlerini geçirmeyecekler. Uyuşturucuya da bağımlılıklara da teslim olmayacaklar. O yüzden en sonunda o gençler çalışacaklar, çoluk çocuğa karışacaklar, Türkiye için üretecekler ve bizim Türkiye'de Vatan Partisi'nin iktidarında biz Vatan Partisi iktidarında bir aile kuracağız. O ailenin bütün fertleri çalışıyor olacak, bütün fertleri paylaşmacı olacak, bütün fertleri insancı olacak, bütün fertleri kamucu olacak. O yüzden Bizim kuracağımız gençliğin de istediği bunlar, gençliğin de talepleri bunlar. Düşmanlık istemiyor, kamplaşma istemiyor, çalışmak, üretmek istiyor. Boş vaatler, internet paketleri onlar da olacak. Bunlar hepimizin talepleri tabii ki. Onlar da olacak ama önce gençliğin çalışabileceği, iş sahibi olabileceği, huzur içinde yaşayabileceği, tehditlerin, terörün olmadığı bir Türkiye öncelikli. O yüzden internet paketleri de olacak ama onlar sonra, arkadan gelecek. Bunlar olduğunda da olacak. O yüzden sosyal medyada zaten bir takım şeyler oluyor. Sanki gençler fikirlerini belirtemiyormuş gibi, güvensizlik ortamı varmış gibi söylentiler dolaşıyor. Biz gençlerin arasına karıştığımızda hiç böyle kaygılar olduğunu görmüyoruz. Gençlik gayet özgür, gayet kime oy vereceğini, kimin peşinden gideceğini, kimle mücadele edeceğini biliyor. O yüzden Türkiye'de özgürlük ortamı da var. Türkiye'de gençler için yeteneklerini geliştirebileceği ortam da var. Gençliğin çalışabileceği ortam da var. Ama tüm bunları yapacak iktidar yok Türkiye'de. O da Vatan Partisi ile olacak.
Hı hı. Teşekkür ediyoruz. Şimdi son olarak süremizin de sonuna gelmişken bir tekrar hatırlatalım hangi tarihte başlayacak bu kamp, hangi tarihte sona erecek, yer nereden olacak, nereden başvurabilirler? Sizden alalım mı Murat Katlanç o bilgileri de?
Tabii ki, tabii ki. Öncü Gençlik Yaz Akademisi 28 Ağustos 3 Eylül tarihleri arasında olacak. Çanakkale, Geyikli'de olacak. Yaz Akademimize nerelerden kayıt yaptırabilir, nasıl bizlere ulaşabilirler? Bütün sosyal medya mecralarından, bizim hesaplarımızın her birinden bizlere ulaşabilirler. Mesaj atarak, bizleri oradaki iletişim numaralarından arayarak Yaz Akademisi'ne kayıt yaptırabilirler. Öncü Gençliğin web sitesinden kayıt yaptırabilirler. İstanbul'da ve diğer bütün Türkiye'de ilçe merkezlerinde açtığımız masalardan gelip kayıt yaptırabilirler. Bizlere ulaşmak çok kolay. Öncü Gençliğe ve Öncü Gençlik Yaz Akademisi'ne her yerden rahatlıkla ulaşabilirler. Tabii bu vesileyle ulusal kanaldan da akademimize ulaşabilir oldular.
Evet, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de kampınızı dikkatle takip ediyor olacağız. Haberlerimizde de yer vereceğiz size. Şimdiden başarılar, kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Öncü Gençlik Genel Başkanı Barış Demiralay ve Öncü Gençlik İstanbul İl Başkanı Murat Katlanç bizlerle birlikteydi.